Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber görmüş olduğunuz bu farklı oyunları oynayacağız. Ne oynayacağız Hasan bugün?
Abi bugün kayalardan kaç. Dağa tırman. Ondan sonra işte yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir sürü oyun oynayacağız abi.
Bir sürü değişik oyun oynayacağız. Ve böyle oyunlardan daha fazla istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hasan kaç like geliyor?
Bu videoya on beş bin like.
on beş bin like daha yeni videoyu hemen çekeceğiz arkadaşlar. Bedavaya aşağıdan like atmayı unutmayın. Biz de daha çok video çekelim. Aha oyunumuz başlıyor. Bu arada kırmızı abone ol'a da tıklarsanız isminizi ekrana koyuyoruz. Bak kanka senin de adın ekranda çıkabilir. Hasan bal kabağı canavarından uzak dur diyor. Arkadan geliyor. Ha bu canavar değilmiş. Şöyle geziyoruz. Allah arkadan geliyor bir tane canavar.
Abi acaba canavar nasıl bir şeydi? Bal kabağı da.
Bal kabağı canavarı diyor.
Kafası bal burada burada yok burada.
Kabağı bal kabağı evet. Bir şey biz nereye gideceğiz peki?
Abi onlar kaçacağız işte, saklar saklanacağız.
Saklanıyorum ben, saklanıyorum ben. Aa burada duvarlar var. Ha biri duvarın duvarın üstüne çıkmış biri.
Onları ben koydum.
Şöyle çıkıyor. Allah burada biri geziyor. Aa!
Abi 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 abi.
Aa! Beni kovalıyor. Hasan bu çok hızlı koşuyor. Nasıl kaçacağım bundan?
Pardon Samet abi.
Aa bana vurdu. <laughs> Öldüm. Bu normal bir oyuncu mu?
Evet.
Hasan seni de öldürecek yanında şu an. Çok hızlı koşuyor bu. Nasıl kaçacağız ki? Ulan ben var ya, doğa kılıcı varmış.
Of, imkansız bu.
üç yüz Robux diyor. Çok pahalı. Çok pahalı. Ucuza bir şey yok mu? Ucuza bir şey yok mu? Bunlar ne? üç yüz Robux.
Duygularım abi. Abi ucuza duygularım var. Saklanmakta.
Aga be, duyguların ucuz olması lazım. En pahalı şey olması lazım.
<laughs>
Duyguların niye ucuz?
Abi kıranlar düşünsün.
Oo, sınırsız para dört bin beş yüz Robux.
<laughs>
Hemen alıyoruz. Hemen alıyoruz. dört bin beş yüz Robux kaç para acaba?
Abi komik şakaydı.
Şaka. Gül diye Hasan. <laughs>
Aa kalan kazandı abi.
Kazandı mı? Öyle.
Ha bak şu kazandı, bak şu.
Keşke köşelerde köşelerde dursaydık ölmezdik ya. Aa bu oyun ne?
Ay bence köşelere gelirdi. Bu oyunda şimdi aha diğer tarafa geç.
Aha altın para topluyorum. Aha diğer tarafa geç. Tamam geçelim, çok kolay benim için bu. Tıt tıt bip bip. İlk önce sola bakıyoruz, sonra sağa bakıyoruz, sonra tekrar sola bakıyoruz. Ya bunu bilmeyen yoktur yani, çocukken herkes öğretir.
Evet.
İlk önce sola bakıyoruz, sonra sağa bakıyoruz, sonra sağa bakıyoruz, sonra ortaya bakıyoruz.
Sol, sağ, sol.
Evet, ne oldu şimdi?
Çok kolaydı.
Kazandık mı? Sıralamaya göre puan mı verecek?
Aynen.
Tamam, bunlar daha geride kaldı. <laughs> Daha gelecek de bunlar.
<laughs>
Oo Hasan senin burada heykelin var. Ulan kafam büyüdü. Hasan kel oldum.
Büyük bey. Neredesin?
Wee!
Sen Aa,
Bu ne? Şanslı mısın yoksa şanssız mısın? Ne bu?
Koşuda kutu var. Ben kutuya bas kutuya.
Allah dikkatli ol diyor.
Aha.
Ne yapacağız burada?
Dikkatli olun.
Tamam dikkatliyim.
Hoppa anam. Öldüm.
Hasan dikkatli ol diyordu. Sen niye dikkatli olmadın? <laughs>
Ben bence gayet dikkatliydim.
Ben yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Oo, koca kafalı Samet gidiyor arkadaşlar.
Bu arada ne oluyor? Toprak kayması var.
Sarı çizgi var.
Ne var? Bu ses ne?
Sarı çizgi var. Sarı çizgi var. E burada ne yapacağız? Herkes beni takip etti.
Sarı çizgi, sarı çizgiye <laughs> geçince kazanmış oluyorsun.
Burada yol yok. <laughs> Ha.
Abi izle izle izle. Hop kapattım sarı çizgiyi.
<laughs>
Ama yıkıyorlar duvarı ya.
Bir şey sıralama nerede yazıyor ya?
Yıkıyorlar ya.
Ben kaçıncı olduğumu nasıl göreceğim?
Sağda.
Hayır bu elde.
Sen şu anda en sonuncusun.
Ama bu elde, bu elde, bu elde kim kazandı yani?
Allah bana ne oldu?
Ne oldu?
Aa beni, beni öldürdüler ya.
Seni öldürdüler mi Hasan? Aa burada bir yol var. Bu yol ne? Selamun aleyküm.
Bu yoldan şöyle zıplayacağım.
Ha, sonuna ulaşmaya mı çalışıyoruz?
Evet.
Yeni oyun bu mu?
Hı hı.
Allah Allah, ulaştım mı Hasan? Ulaştım ben. Vallahi ulaştım. Ha, kazananlar Samet Parlak yazıyor. Üstte yazıyor. Zombi asker Samet Parlak.
İyi, zombi asker.
<laughs> Hasan şu adını değiştir ya Allah aşkına.
<laughs>
Junior Hasan yap. Zombi asker ne ya?
Abi ya benim e, çok eski adım abi o. iki bin on altıdaki adım.
Sen Minecraft zombi misin sen?
Yok da abi ben, ben o ismi iki bin on altıda koymuştum.
iki bin on altıda kaç yaşındaydın Hasan?
yedi, altı, sekiz falan.
<laughs> yedi yaş. Allah, ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Ha.
Öldük.
Bak bilmem ne seçildi yazıyor abi, yani o o yaşadı, ölmedi.
Yakalanma diyor.
Yakalama ve yakalanma.
Aa, hapishanede.
Abi yakalandım.
Allah, yakalandım ben de. Nasıl yakalandım ki? Şans oyunu o zaman bu. Ne oluyor bize hapishaneye attılar? Oğlum bak, hapishaneye atan kimse beni söylesin arkadaşlar. Yorumlarda sizin aranızda mı ya? Burada biri bulut koyuyor, sıkıştık iyice, nefessiz kaldık.
Ben ben.
Hasan sen niye bulut koyup duruyorsun, ben anlamadım ki ya. Aa.
Harbiden ya, sanki Fortnite oynuyoruz Allah.
Burada pizza mizza bir şeyler satın alabiliyoruz. Çok pahalıymış, çok pahalıymış. Ne diyor? Zombi asker kutsandı ve daha yürüyüş hızı. Lan seni kutsadı. Yürüyüş hızı kazandın. Niye kutsanıyorsun?
Çünkü butona ben bastım, bu ne? Öldüm.
Alt <laughs> Alt Alta git diyor.
Ya haksızlık var. Ya.
Alta git diyor. Alt alt ne ya?
Vallahi haksızlık var.
Ben buradan aşağı inemiyorum ki. Ben nereye geldim Hasan?
<laughs>
Hasan beni nereye getirdi? <laughs> Görüyor musun beni? Nasıl geleceğim buradan?
Evet evet. Bilmem ki abi.
Oğlum bana şaka mı yapıyor bu oyun? Jetpack alıp uçarım bak ha. <laughs>
Jetpack mi var? Ana var. Kaç Robux? beş yüz Robux.
Oğlum çıkartın beni buradan. Benim dayımın çocukları mermiye kafa atıyorlar ha.
Oho! Cidden mi?
<laughs> Şaka Hasan, film repliği, film repliği.
Kork korkmuyorlar mı abi?
Her şeyi gerçek sanma. Şaka yapıyorum. Allah Allah.
Ha, ben gerçek zannettim ya.
E ne oldu, beni hapse attı orada? Siz oynadınız.
<laughs>
Bu tuşa basmak önemli mi? Ben de basacağım.
Evet evet abi, o tuşa basarsan işte yani sen şey oluyorsun, sen belirlemiş oluyorsun. Ama kendini seçerek belirlemiyorsun.
Oha, buradan merdivenden mi çıkıyorsun?
Hop sonra kendini öldürüyorsun Nuba.
Dev nubu besle. Allah, kayıyorum mu şu an? Vırrrr.
Sonra işte Nuba kendini öldürüyorsun, o da seni yiyor.
Ha, beni yedi. Bitti mi?
Tabii.
Oha, nereye geldik?
Aa saklambaç saklambaç saklambaç. Samet abi, Samet abi gel, Samet abi gel.
Saklanacağım şunun. Nereye?
Neredesin?
Dur buradayım.
Hadi takip et beni, takip et beni, takip et beni. Bak buradayım bak.
Sen neredesin?
Gel, gel.
Ha, gördüm gördüm gördüm. Git git git. Çekmecenin içine mi? Oo tamam, bura gizli. Ha, bayağı gizli. Şu köşeye gel. Lan burada gözüküyor sanki Hasan. Kim bizi yakalayacak?
Yok yok.
Oğlum build koyuyorsun, daha çok belli oluyor. Bakayım başka nere var? Şunun, şunun arkasını.
Abi ben, ben taktik buldum. <laughs> Samet abi.
Hasan ben arabanın... Oo mükemmel. Kırmızı kitabın arkasına geçtim. Beni hayatta bulamaz. Oo mükemmel yer buldum. Yemin ediyorum sana. Hasan yerime bak.
Sen benim yerime bak. Kırmızı kırmızı kitap nerede ki? Ha sen şurada mısın?
Bak bak, gördün mü? <laughs> Nasıl? Lan niye koydun onu? Yerimi belli ediyorsun. Lan herkes buraya geliyor.
Ya yok.
Ya hayır ya.
Abi biz de katiliz, biz de katiliz.
Aha. O bizi yakaladı orada.
Hadi be.
Ya Hasan yerimi gösterdin sen ya.
Ne,
Bu ne? Karşıya geçmeye çalışacağız.
ne diyor bu?
Karşıya geçmeye çalışacağız.
Ama itiyor bizi.
Allah. Terse gidiyor bu. Terse gidiyor sen. Hı, bir sola yürü, bir sağa yürü. Ne yaptın?
<laughs>
Lan sen çamçakalsın. Sen ne yapıyorsun sürekli? Allah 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 Allah. Geçtim geçtim. Hızlı yürüyemiyoruz mu ya? Lan yolumu ne kapatıyorsun? Sana ateş ediyor bak.
Kim ya o valla?
Allah kızdırdın adamı Hasan.
O da beni kızdırmasın.
Kapıyı açın. Ha, tuşa ben basıyorum bu sefer. Bastım valla.
Benim çocuklarım mermiye kafa atıyor.
Bastım. Uuu, ben açtım. Düşmekten kaç diyor. Tamam kaçarız.
Kaçmazsak ne olur ki düşeriz.
<laughs> Düştün mü?
Evet. Tam dedim ki kaçmazsak ne olur ki dedim.
Ha, terse doğru kayıyor arkadaşlar bu. Bir sağa bir sola kayıyor. Tamam ben çözdüm. Allah lan yeter. Lan yeter. Lan yeter, nasıl kaçacağım? Allah. Düştüm vallahi ya. Son bir kişi kaldı. O da düşer şimdi.
Kaçmayız. Sen kaçamazsın.
Yine bayağı dayandım Hasan ya. Şuna bak, bir kişi kaldı, düşmüyor bu.
Bence de gayet iyiydi.
Ölmesi lazım bunun, öl artık. Ya buna kolay geldi ya. Ölmüyor bu.
Abi kolay geldi. Herkes aynı geliyor.
<laughs> Ya ben başta bilmiyordum ki oyunun nasıl olduğunu. Sonradan öğrendim.
Aa, herkes ben izliyorum ya.
Helal lan, kazandın.
Yok kazanmadım ki.
Ee, kıza dedim zaten, sana demedim.
Oo kızla dedi.
Ha, kartopu mu alıyoruz?
Evet kartopu al kartopu at.
Kartopu mu alıyoruz? Sana atıyorum, al.
Hop öldürdüm bir tane.
Ha, birini mi öldüreceğiz?
Hop Samet abi de öldüreyim.
Beni vuramaz. <gasps> Aa!
Öldürdüm.
Hasan sen görürsün. Seni kartopu yapıp içine gömeceğim.
Ne? Ben sana ne yaptım? Sadece öldürdüm.
Çok şey yaptın. Beni niye öldürüyorsun?
Abi rakibiz.
Benim gibi rakip mi olur ya? Ben dostum dost. Ama sen post çıktın.
Abi dost. Abi dost. Abi dostuz ama yani bu oyunda rakibiz.
Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Bari sen kazan Hasan. Ben sana taktik vereyim. Kimse yok ki Hasan. Aha bir kişi kalmış. Bir kişi var, bir kişi.
Var var şunun içinde saklanıyor kesin.
Aa, değil.
Ben kazandım yuppi.
Aa, dinozor oldum.
Aha.
Ne oluyor? Kendimi şey o, oyuncak hikayesinde hissettim kendimi.
O devam. Gelen topları onlara dokun, onları durdur. Ana top topları dokun, topları dokun.
Aa, topları durdu. Aha durdurdum durdurdum bir tane. Aha bu da durdu. Bu ne? Aha bu da durdu. Futbol topu geliyor. Oo bu ne? Handball muydu? Ne bu? Basket topu. Futbol topu. Handball topu.
Hayır abi voleybol topu ne futbolu ya?
<laughs> Uuu, futbol geliyor. Biz niye öne gidemiyoruz, bu kız öne gidiyor?
Oo, o, o nasıl oraya gitti? Hile olur mu?
Allah hile var. Olabilir.
Ana gol yedik lan.
Bir şey diyeceğim, biz takım halinde miyiz? Hepimiz bir takımız.
Evet evet.
Ha iyi o zaman, tamam, siz sağda durun, ben solda duruyorum.
Abi ben kaledeyim, ben kaledeyim, ben kaledeyim.
Tamam ben buraya tutuyorum. Hop, bunu da ben tutacağım.
Hop atladım şunu tuttum.
Hızlandı hızlandı, gitgide hızlı geliyor toplar. Sizler sağa tutun.
Abi o kız nasıl yukarı çıktı?
Vallahi hile hile. Yeah, kale de bayağı büyükmüş. Tamam.
Yani abi kaleci büyük olunca kale...
Işığa yakın kal.
Işığı ışığı
Işığın içinde dur, ışığın içinde dur. Bak Hasan yapma onu. Bak ölüyorlar, millet ölüyor.
yapacağım.
Millet ölüyor ölüyor.
Yapacağım. Yapacağım. Ölsün millet.
Yapma, millet ölüyorlar.
Millet ölsün Samet abi. Bence bu tarafa doğru gidecek.
Ölmesin. Ölmesin, niye ölsün?
İşte doğru bilemedim. İşte doğru.
Anam anam anam.
Anam ölüyorum anam. Anam anam.
<laughs> Ya koyma şunları.
Koyacağım.
Koyma, yolu kapatıyorsun. Ha öldüler bak. <laughs> Ben kaldım. Hasan öldün mü? <laughs>
Ya sadece bilerek kendimi feda ettim.
Yeah. Tabi tabi tabi. Allah! Şuna vuramıyorum ya. Düşüreyim şunu. <laughs> Şunu düşürsem. Canı da çok az kalmış bunun.
Para makinesi yok mu ya? Para makinesini alıp piu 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 yapacağım.
Hasan buna bir taktik yapalım. Kandıralım bunu. Ölsün bu ya. Ben kazanayım.
Oo, çok zor abi o.
Ya of. Şuna vırrrr, yerim bak seni. Git buradan. Ben kazanayım. Samet Parlak şampiyon olsun. Git şuradan.
Aha, ikimiz de kazandık. <laughs> Güzel güzel.
Buradan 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 buradan.
Benim niye mankenim yok Hasan? Benim niye mankenim yok?
Çünkü butona ben bastım.
Hop, bu arada bir şey diyeceğim Hasan. Sen normale döndün, ben niye hala direksiyonum?
İyi ki ölmedin.
<laughs> Direksiyon dedim. Dinozor diyecek. <laughs> Whee!
Tamam koyduğum yere bak. Samet abi koyduğum yere bak.
Hop geldim. Ne oldu top? Aa, topu aldık gitti. E Hasan,
Samet abi gel gel bak gel bak şu düğmeye bas.
geri mi döneyim?
Ama yok yok parkur devam ediyormuş.
Biz yanlış bir şey yaptık galiba.
Ben parkur bitti zannettim.
Sonuna ulaş, sadece bir köprü güven. Aa! Öldüm. Ya hileliymiş ya.
Belliydi belli olmaz.
Hileliymiş ya. Herkes öldü mü? Ne oldu?
Ben, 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 ben şu butona basmak istiyorum. Butona basmak istiyorum. Butona basacağım. Butona basacağım. Butona basacağım.
Ben basacağım da hep sen basıyorsun.
Ben basacağım. Ben basacağım ki benim heykelim olsun.
Hadi bakalım.
Ben basacağım. Ben basacağım ki benim heykelim.
Mouse'u kırıyorum. Lan çıkma üstüne.
Ben basacağım ki benim heykelim olsun. Ben çünkü çok yakışıklı bir insanım. Herkes beni görmeli.
Şu an bastın.
Bastım bu arada.
Aha, bastın.
Bastım abi.
Tabi tabi bastın.
Abi bak basarım.
Şu an bastın.
Abi bak basarım.
Ha, bastın şu an, görüyoruz Hasan. <laughs> Şu an mouse kırıyor.
Yo sana basmıyorum bile.
Aa, ben bastım.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Ben bastım. Ben bastım. Allah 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 Allah.
Ne oldu? Abi ben, ben, ben suyun altındayım sen.
Lan ben de öldüm.
Abi ben suyun altındayım. Oyun bozuk, oyun bozuk.
He, basamadın çünkü. Basamadın çünkü. Burada şey yok.
Ne alaka, basamadım ben alaka.
Zıplama yok. Zıplama yok. Zıplama yok. Bunu kim koydu?
Ben koydum abi. Al bak hatta bak seni de düşürüyorum. Tüh be düşüremedim.
He, düştüm şu an. <laughs> Kaldın arkada.
Bu nasıl oyun lan? Bu nasıl oyun?
<laughs>
Bu nasıl oyun?
Kalırsın öyle.
Abi ben oynamıyorum. Oynamıyorum ben çok çok.
Ve sandık var. Ben burada zengin olacağım. Zengin olacağım. Milyoner. Milyoner geliyor.
Abi oynamıyorum ben oynamıyorum abi oynamıyorum ben.
Woohoo! Kazandım, kazandım. Hasan ağlama, Hasan ağlama. Woohoo! Arkadaşlar, her like Hasan'a bir emzik.
Oynamayacağım hiç.
<laughs> Emzik.
Ne alaka ya?
Hasan emzik emersin, bebekler gibi ağlıyorsun.
Bence her like Samet abiye bir tane ağla çikolatası.
Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim.
Sızlama. Aa Samet abi basmış lan. Şimdi de ben bastım. Ama herkes dondu.
Ha, niye donduk? Ana.
Ne bileyim.
Hasan bozuk senin basışın. Aa, o ne lan?
Anam kaç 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 kaç.
Allah. Tamam, tamam ben bunlara yakalanmam ya.
Öldüm.
E bunlar ne yapıyor?
Göreceğiz abi, yakalanır mısın yakalanmazsın.
Yakalanmadım. <laughs> Hasan ne kadar çok oyun var. Hepsi birbirinden farklı.
Yaptığım şeye bak, yaptığım şeye bak, yanlışlıkla yaptım.
Hasan basamıyoruz, basamıyoruz, basamıyoruz.
Hiç kimse basamıyordu.
Şunu kır. Aa.
A- ama bak baba basar.
Bu ne? Yanan binadan kaç.
Yanan binadan kaç, yanan binadan kaç.
Allah, nasıl kaçacağız? Üst katı.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Ne aşağısı be?
<laughs> Aşağı atladı. <laughs> Üste çıkman lazımdı.
Lan desene, beni niye kandırıyorsun? Aa! Tamam, merdivende duruyorum.
<laughs> Şimdi, şimdi de üste çıktı.
Yo, ben yaşıyorum ki şu an.
Abi aşağı inmen lazım, aşağı.
Ağla ağla ağla. Ha.
Abi aşağı inmen lazım.
Yandım. Of Hasan kandırıkçı seni. Kandırıkçı.
Abi bak ne demişler? Bu şeyde ba babayına bile güvenmeyeceksin. Bu devirde babanı baba bayına bile güvenmeyeceksin.
Babayna babayna. Ha, babayna babayna. Babayna bile. Öldün mü?
Evet sen.
Her kat yanıyor şu an, görüyorum. Bina da güzelmiş Hasan ya. Plaza. Üf, içeride neler vardır var ya kim bilir.
Abi ben baktım hep bilgisayar vardı. Ama dandikti.
Bilgisayarlar. Her şey orada ha.
Dövüş diyor Hasan.
Dövüş diyor Samet abi, dövüş diyor.
Oo, birini vurayım dedim ama vuramadım.
Çok eğlenceli değil mi?
Oh! Birini öldürdüm, birini öldürdüm, birini öldürdüm. Oh!
Ben birini öldürdüm.
Ya sen niye hep beni öldürüyorsun Hasan? Yeter artık.
Abi bak, abi bak şimdi bak neden diye sor abi.
Yeter! En son birbirimizi öldüreceğiz. En son. Neden?
Abi bak neden diye sor. Başkasına ölmedi ya, bir tanıdığa öl yani.
He, tamam, bir dahakine görürsün. Ben de seni öldüreceğim. Bekle lan sen. Direkt seni arayacağım.
Abi bu, abi bu ne?
Senin kafana bam diye vuracağım. Ha, ne oldu? Öldün bak. Ha,
Yok ölmedim bu arada, yaşıyorum ben.
ha yaşıyorsun.
At, attım attım.
Yanımdaki kim?
<laughs> Attım attım bir tane daha.
<laughs>
Hadi bunu da öldürdüm. Şunu da öldürdüm. Yes be, kazandım.
Eee tabi tabi şu an Hasan burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah Allah, kandırıkçı. Ben basacağım, al bastım.
Ben bastım ben bastım. Düşme diyor. Sana da abi düş düş. Düş diyor düş.
Aa anam. Bu ne oğlum, dönüyor bu. Başım dönüyor. Bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor.
Benim hiç başım dönmez.
Çünkü başın yok.
Yo başım var.
<laughs> Başının olması için dönmesi lazım.
Aa başım dönmüyor, ne alakası var?
Çünkü bu etrafına dönüyor, başın dönmesi lazım.
Ya etrafım dönüyor, başım değil.
<laughs> Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Allah Allah. Hadi Hasan düşsene.
Bu arada koyduğum bloklar sizi blokluyor.
Uuu.
<laughs>
Hadi bakalım, görürüz kim düşecek. Bu oyunu ben kazanacağım oğlum. Bu oyun tam benlik.
Abi yalnız bu oyun beyin gerektiriyor.
Tamam, sende yok. <laughs>
Ya ben gidiyorum.
Aa! <laughs>
Kaybetmedim, kaybetmedim ki, hala yaşıyorum, hala yaşıyorum, hala yaşıyorum.
Oo, yaşıyor Hasan.
Vallahi yaşıyorum.
Oo, sen kazandın.
Hala yaşıyorum, hala yaşıyorum, vallahi yaşıyorum.
Oha, nasıl kazandın?
İşte bu be, çok iyiyim çünkü.
Oğlum sen hile yaptın, oradan taş koydun. Taş koyarak hile yaptın. Oha, kaleye git diyor. Ya niye şuralara merdiven koyup duruyorsun? Sadece sen mi koyabiliyorsun? Beni niye koyamıyorsun?
Evet, çünkü bu şey sadece bende var.
Hıy.
Düştük.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Arkadaşlar düştük.
Kayıyor.
Abi yani surf yapacaksın ya. Kolay bir şey bence.
Yerler kayıyor, yerler kayıyor, yerler kayıyor. Uf uf uf. Arkadaşlar çok kaygan, çok kaygan. Böyle göründüğü gibi değil yani. Çok zor.
Vay.
Ne oldu Hasan, düştün mü? <laughs> Gördüm düşerken.
Yo ne alaka.
<laughs>
Sadece saldım yani birinci olsun diye çocuk.
Tabi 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 tabi.
Küçücük çocuk yani.
Tabi tabi, kesin öyledir. Eminim öyledir Hasan. Geliyorum.
İnanmıyorum abi, Allah Allah.
Geliyorum çıkışa. Zengin olacağım ve ben kazanacağım. Woohoo! Kazandım, kazandım, kazandım.
Bak vallahi bak bu oyunu oynamayacağım ha.
<laughs> Ne oldu? Daha deminkini sen kazandın, bunu da ben. Hadi hadi hadi, yeni oyuna ben geçeceğim bu sefer. Benim heykelim olacak arkadaşlar. Hep Hasan basıyor, şimdi de ben basacağım. Bastım, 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 bastım.
Girdim kim bastı? Ya.
Ha. Allah! Aa, atladın mı? Oo, atlamamış. <laughs> Düşün de ölün. Aa! Nasıl çıktınız öyle?
Abi çünkü bak bunlar bir sana kendini gösteriyor, bir görünmez oluyor.
Ah! Oğlum atladım boşluğa ya. Ha, bunlar aslında burada var. Böyle gidebiliyoruz. Tamam. Anladım meseleyi, anladım.
Ay John Wayne Samet abim benim.
Anladım, anladım. Tamam, basit gibi. Dur, buradan sonrasını görmedim. Gözük.
Abi Düz git abi, düz git abi, düz git. Düz git. Sol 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 sol.
Ne sol oğlum, geldim geçtim. <laughs> Eee sonra ne yapacağız?
Burada içeri gireceksin ama şimdi değil. Şaka yaptım şaka, otomatik seni oraya atacak.
Oo tamam. Hadi bir oyun daha oynayalım, yeter o zaman.
Aşağı kaydır. Aşağı yap, aşağı yap, bay bay.
Aşağı mı gidiyorsun? Dur geliyorum ben de. Bekle. Hop, selamun aleyküm arkadaşlar. Allah! Çok fena kayıyorum. Bu nasıl bir oyun? Hop!
Like atmaya var mı?
Boşluğa düşüyorum. Uy. Hasan benim yüz elli altınım oldu ya. Ben bir şey alacağım. Elma armut yok mu bir şeyler?
iki yüz elli sekiz.
Çok pahalı ya. Bu marketi kim yaptı? altı bin altı bin. Allah.
Ee, abi ben yaptım diyormuşum.
Aa pizza var. Pizza alacağım. Aldım.
Yaklaşan lazer meydanına atla.
Pizza! Aa!
Kaynak dur. Hop hop.
Pizza yiyorduk tam da. Pizza almıştım ya. La eğlendik ya.
Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ya.
Eğlendik ya. Tam da pizza almıştık ya.
Çok iyiyim ya.
Hasan bak pizzama nasıl?
Dur şimdi ne pizzası ya.
Oğlum dur ya. Pizza. <laughs> Pizzayı gösterecektim ya.
<laughs> Ulan bir pizza aşkına öldük ya.
Bir pizzayı, neyse arkadaşlar pizzayı size vereyim ben. Gelin Hasan da bir şeyler içiyor, kola içiyor. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben pizza yiyorum böyle. Siz de sol tarafa tıklayın. Oradaki videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Sola tıkla kanka. Like at, abone ol. Bay bay.
Bye bye.
Kanka tıklasana, soldaki videodayız. Bay bay.